Evet, e, bugünkü sorumuz e, Türkiye'den T Y T sınavından alınma bir soru. Yan tarafa hemen notumuzu alalım. T Y T Temel Yeterlilik Testinde sorulmuş olan bir soru. Diyorlar ki, Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki iki litrelik kısmını önce dört eşit parçaya, sonra da her bir parçayı beş eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiştir. Emel, içinde iki litre su bulunan şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm aşağıda verilmiştir. Buna göre Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir diye sormuşlar. Evet, isterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz, yoksa devam edelim. Şimdi tabii ki şekle baktığınızda bu iki litrelik bir silindir, şuraya kadar iki litre, ilk önce dörde bölünmüş bu. Tabii ki bu her biri sıfır nokta beş, sıfır nokta beş, bir, bir buçuk, iki. Bu iki aralıkta beşe bölündüğüne göre bunların her biri sıfır nokta birdir. Şu şekle baktığınızda ne kadar su var bu şişenin içerisinde? Gördüğünüz gibi şurası bir, bir nokta bir, bir nokta iki. Dolayısıyla iki litre su vardı. Bunun bir nokta iki litresi içilmiş. Ne kadar su kalmış içerisinde? İçeride sıfır nokta sekiz e, litre su var. Bu sıfır nokta sekizi e, kesirli olarak nasıl ifade edebilirsiniz? sıfır nokta sekiz eşittir sekiz üzeri on demektir. Bu da tabii ki her iki tarafı ikiye bölerseniz dört üzeri beş demektir. Dolayısıyla doğru cevap E şıkkı. Evet, bugünlük de bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.